Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu is akıl oyunu. Akıl oyunu oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Hangi kadın adamın eşi? Ee, o benim kocam. Biz evliyiz. Ama şurada bir şey var. Adamın kimliği var. Kimliğine bakayım. Aha, ah. Yalan söylüyor. O benim kocam demiş. Doğru. Evlilik cüzdanı varmış. Nüfus cüzdanı olmasın? Ha, evlilik cüzdanı doğru. Kim hamile değil? Sürekli açım. Belim kopmak üzere. Bakalım hamile mi hangisi? Ana bu yastık koymuş. B. Güzel. Ee, oğlum o kadar yastık nasıl sığmış lan ona? Ayrıca bu arada bu şu brain test var, onu oynamıştık. Ee, arkadaşlar yapayım geleyim çünkü burada Play Store'a gönderiyor. Evet, kaç üzerinden kaç veriyorsunuz? Verdim oyumu. Buradan bizi evet kabul etmiyoruz. Evet, devam edelim. Kim sahtekar? Hadi piknik yapalım. Yemekler harika olacak. Hmm. Şurada suya şey yapalım. Ew. Şuna dök bakayım. Dök şuna. Bu ne lan? <laughs> Olay çıktı. Piknik yemeği için burada olmalı. Hemen bataklığa geri dön. Evet. Kötü adam kim? Sırada beklemek çok sıkıcı. Uçağı kaçıracağım. Ne var lan üstünde? Senin bavulunda bir şey yok. Bazen de. Bu ne ki? Bomba. Vay be. Bu adam niyeti bozuk. Belli. Bunu kim yaptı? O bir katil. Ben masumum. Bence alın işin bakayım. Sen çıkar şu. Evet. Bu adam elli kan. Katil.
Çok amatör. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, çok amatörce daha sonra ellerini yıkaması gerek gerekirdi. Yok canım, çok iyi bil, bilmediğimden değil. Cidden bana öyle bakmayı keser misin? Sana bakmıyorum ki. Sen nerede olduğunu görmüyorum kardeşim. Hayır teşekkürler diyelim. Kara kedi nerede? Ha? Bu kara kedi değilmiş. Şöyle arıyorum. Aa buldum. Oo, saniyesinde buldum. Bu emeklilikten sonra kedi kadın mı? Kim kimi aldatıyor? Tüm, dün ak tüm akşam neredeydin? İşteydim. Niye burada iki tane var? İki tane içecek var. Bence kadın ya. Çorap var. Ha, aa, kadınmış. Ha bak doğru, bak kadın işteyim, adam işteymiş doğru. Bir çorap fazladan bir kadeh ve e, kocası eve yeni geldi. Evde başka birisi ol, olmalı. Hadi şimdi nerede saklandığını gör. E, Kurt adam hangisi? Hangi, hanginiz lan kurt adam? Ben kesin şu an bak. Tipinden belli bak, tipinden. Kokla şunu. Üç tane şey var. Sopa var. Sarımsak var ve bir tane e, içe şey var. İksir var. Al şunu şey yap. Yok. O zaman gelin. Pat. Pat. Yok. Bu da yaramadı. Sarımsağı koklayın. Kokla kokla. Kurt adam da gece olunca burada güneş var. Güneş ben de indirebilirim bence. Oy, ama gördük kurt adamı. Ya ben şu adam zannettim ya. Biri hemen korkusuz Metin'i çağırsın. <laughs> Hadi teşekkürler diyelim. Kim gerçek bir prenses değil? Baloya yetişmeliyim. Pren, prens benim prens beni seçecek. Bu prens beni seçecek diyor. Oha! Gerçek değil, gerçek bir şey değil mi? Çabuk ayakkabını orada bırak ve kaç. Hı. Beş gizli nesneyi bul. Ha bak burada altta varmış. Peynir.
Yok ki. Aa, buldum. Oha, çok iyi saklamış. Sosisi bulalım. Sosis, sosis, sosis. Sosis de yok. Ee, şu mu? Oha, oğlum çok iyi saklamış lan. Hala bulamadım. Şeker. Şeker yok ki. Şekeri bulamadım. O zaman eti arayalım. Et et. Şu kadın saçın niye şurası beyaz? Ama burası da beyaz. Bence bura. Aynen. Bak normalde kırmızı saçın üstünde pembe şey olmaz yani. Toka mı bu düğme yapmış ya. Ben de anladım. E bakayım şeker ortası üç renkli. Şu kadın tokası şey görünüyor ya. Oha çok iyi. Hepsini bulduk. Ha, son bir tane kaldı. Şu mu? Çocuklar var. Yok. Dur. Pizza e, üçgen. Aha buldum. Bu işte bu. Bulduk. Çok kolaydı. Sanki bu yiyecekler kızların kondisyonunu bozmak için hain bir plan içindeler. Harbi. Doğru. Onun gerçek sevgilisi kim? Evlen benimle. Sana aşığım. Niye dombili? Ne yapacağız? Bu ne? Ay! Bak kurbağayı. Al sen ya. Lan kurbağayı. E bu ne? Ne yapacağım ki? Allah Allah. İpucu ver bakayım. Gizli kurbağayı bul ve kızı öpmesini sağla. Al gel. Oğlum ne kadar perim nasıl ya. Bat, bahtı, bahtesiz, bahatsız Banu bu bölümü oynadıktan sonra bir kurbağayı öpmeye çalıştığı alması ilgilendi.
Köpeğin sahibi kim? Gel kuçu kuçu. Bu benim köpeğim. Şimdi dur bakalım. Aa, tenis topu var şurada. Abi şu elle böyle duruyordu ya, buna verecektim. Siz de gidin kendi köpeklerinizi alın kardeşim. Kim kimi aldatıyor? Hadi bakalım. Seni çok seviyorum. Hayatımın kazanısın. Kadın niye böyle şey var? Oha, çok iyi. Bir dakika. Ya bu onun erkek kardeşi ise? Falan bitti demek. Nesneleri için kategorilere yerleştir. Bunu buraya yerleştirelim. Futbol topu. Kırmızı kart. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Evet. Futbol. Gel, normal futbol ve Amerikan futbolu. Peki senin favori sporun hangisi? Tabii ki de futbol. Amerikan futbolunu niye kullanıyor? Hayır teşekkürler diyelim. Kim zengin? En yeni model cep telefonu bende. Bitcoin'in benden sorulur. Bitcoin ücretsiz bir şey zaten. Bu adam oğlum. Baksana bu adamın şapkası çok iyi. Eee nerede anlayacağız? Para versenize. Niye ellerini cebindesin? Bu adam ya. Oha. Of, markaya bak. Neydi o marka? Önemli olan ruhumuzdaki manevi zenginlik. Tabii hızlı spor arabalar ve büyük bir villaya da hayır demem. Çocukları çocukları kim? Yani anne, babiş. Bence bunu olabilir ha. Bence bu olabilir. Çünkü baksana çok benziyor bunlara. Bence bu. Ha, deliller. Kafalar aynı. Gözler aynı. Başka delil de mi var? E, saç işte. Aha. Evet, C. Anne. Ya oğlum kendi çocuğunu niye... Ne kadar saçma ya. Kendi çocuğunu tanımayacağım mı? Saç ve göz renkleri aynı. Genetikle asla yalan söylemez. Tabii D N A ile olma oynamazsa. Şeker nerede?
Kesin bak çocuk buradan böyle yapıyorsa şeker buradadır. Burada anne var. Bir şey bakıyor. Şeker derken neyi kastediyorsunuz? Normal şeker mi? Burada da yine kız var. Ay. Oha, ne kadar güzel yeri kapmışlar. Çocuk ne yapıyorsun sen orada ya? Dışarıdan. Bu şeker sütün promosyonu mu? Sen şeker var. Evet. Tavuk sandviçimi kim yedi? Bana hiç öyle bakma. Tabii ki ben yemedim. Bu çok rahat. Vegan kurabiye. B. Ya başka dilde. Salya var. Bak burada da var. Yeme yok. A da yok. O zaman C. <laughs> Sallaya sallaya bulduk ya. Ee, bunu da yapalım arkadaşlar, bölüm bitsin. Hadi bakalım. Gerçek aşkı kim? İşlerinden birisi beni seviyor ama bence bu çocuk. Bence bu çocuk seni seviyor. Bunu mu seviyor? Aa bak bu bu. Güldü bu. Baktı. Şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Bu is, is yazın arkadaşlar, çıkıyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.